Ashab-ı Sebt bunun için güzel bir örnektir. Ashab-ı Sebt'te her üç kesimden de var. Yani sakındıranlar da var. İman, imanlı ve sakındırıyor, ıslah edici. Efendim, ikinci imanlı ama sakındırmıyor, onlar da var. Üçüncü, onlar e, cürüme dalmış olanlar. Cürüme dalmış olanlar tabii cürmün içerisindeler. Cenab-ı Hak artık e, umursamıyorlar. Yani e, seküler bir hayatın içerisindeler. Belki Cenab-ı Hakk'ı reddetmediler, hani Allah'ı inkar ediyoruz falan demediler ama artık Cenab-ı Hakk'ı hiçbir şeye saymıyorlar. Bu e, tam bir yozlaşma hali. E, ve bunlar belli ki toplumun çoğunluğu böyle. Sonra iman edip de bunları sakındırmayanlara sakındıranlar diyorlar ki, niçin siz sakındırmıyorsunuz?
Onlar soruyor. Siz niye bunları bile bile sakladınız? Bunlar sizi dinlemiyor.
Evet, lime tuhlikuna kavmen, evet onlara bulaşıyorlarmış. Lime tuhlikuna kavmen illahu muhlikuhum ev muazzibuhum azaben şedida. Sakındıranlara sakındırmayanlar, ya ne diye sakındırıyorsunuz bunları? Ne diye uyarıyorsunuz? Gerek yok. Bunların uyarılmasından bir şey çıkmaz. Bunları zaten Allah helak edecek. Lime ta'izuna, niye öğüt öğüt vermeyi kullanmış? Lime ta'izuna kavmen illahu muhlikuhum ev muazzibuhum azaben şedida. Onlar da diyorlar ki قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ, Rabbinize bir mazeretimiz olsun diye. Çünkü bu bir sorumluluk. Niye yapmadınız der sonra. Biz, biz de yani onlar da sanki katılıyorlar. Bunlardan adam olmaz. Bunlar artık şeyi geçtiler. Yani köprü son çıkışı da geçtiler. Bunlar artık ilerliyorlar. Buna rağmen, bu kanaati paylaşmalarına rağmen uyarıyı veya öğütlemeyi sürdürüyorlar ve Allah Azze ve Celle onların hatırına bize bu kıssayı anlatıyor. Çünkü bu kıssanın sonu onların yaptığının nedenli, gerekli ve yerinde ve olması gereken olduğu vurgusuyla bitiyor. Yani bize öğrettiği en hiçbir insanla ilgili olarak kanaatiniz veya toplumla ilgili olarak kanaatiniz, bunlar artık kırmızı çizgiyi geçtiler, kalpleri mühürlendi, bunlara öğüt vermeye gerek yok, hiç boşuna çeneni yorma noktasına gelemezsiniz. Siz hiçbir zaman gaybı bilemezsiniz. Dolayısıyla e, sizdeki intiba bu olsa bile Ee, Allah Azze ve Celle'nin emrini iptal edemezsiniz. Bunları uyarmaktan artık vazgeçemezsiniz. Çünkü eğer bu kanaati paylaşmıyor olsalardı şöyle derlerdi. Ee, yok Allah bunları helak etmez, bunların dönme ihtimalleri var, ümidimiz var. Öyle demiyorlar. Ee, oraya o kısma hiç girmiyorlar. Diyorlar ki Allah'a karşı mazeretimiz olsun diye. قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ. Belli ki onlar da bunların helak olacağı konusunda hemfikirler ama sorumluluklarına sahip çıkıyorlar. Yani ıslah edici rollerini sürdürüyorlar son ana kadar. Peki netice nasıl gerçekleşiyor? Cenab-ı Hak şöyle bir ifade kullanıyor. فَاَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ. Kötülükten sakındıranları kurtardık. وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, yine أَخَذْنَا almak ve zalimleri alıverdik. بِعَذَابٍ بَئِيسٍ, ümitsiz bırakan, çaresiz bir azap ile yakalayıverdik. Şimdi sizce gruplar nereye dağıldılar? Sakındıranların kurtarıldığı açık. Bak onlar tahliye edilmiş belli ki. Yani veya necat. Orada onlarla arasında yok edilseler de onlar ölüm öncesi özenle, yani Hazreti e, Mesih'i Cenab-ı Hakk'ın kaldırması gibi Allah'ın kudretinin önünde hiçbir engel yok. Dolayısıyla onun tahliyeyi nasıl yapacağını biz bilemeyiz. Kurtardım diyor. فَاَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ. Kötülükten sakındıranları kurtardığını söyledi. Diğer kalanları tek bir cümlede ifade etti. وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ. Zalimleri çaresiz bir azap ile yakalayıverdik diyor. Şimdi bizim kötülüğü işlemediği halde sakındırmayanlar müfessirlere göre büyük bir olasılıkla bu sakındırmamaktan ötürü bir zulüm içerisindeler. Çünkü Allah'ın emrini ihmal etmek, yap dediği bir şeyi yapmamak zulümdür. Belli anlamda tolerans olarak da anlaşılabilir. Çünkü kötülüğü işleyenin e, sakındırılmaması, uyarılmaması tabii en güzel şekliyle, öyle e, kötü yöntemlerle değil, e, Allah'ın emrine karşı duyarsızlıktır. Çünkü Cenab-ı Hak nehyanil münkeri emretmiştir. O da kişiyi zulmün içerisinde, zulüm, bu da bir başlı başına bir zulüm ve karşı taraf açısından da bir tolerans olarak anlaşılır. Yani bir şey demiyorlar, onlar da belli ki bizim bu yaptıklarımızı artık içselleştirdiler diye düşünüp e, kötülüğün Gördüğü halde, izlediği halde, müşahede ettiği halde tepkisiz kalmak, kötülüğün bir parçası olmak anlamına e, gelebilir. Ki öyle anlaşılıyor ki onlar da kötülüğü işleyenlerle aynı akıbete uğradılar. وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. İşte böyle bir toplum demografisi için bu ayetler. Benzer başka bir ayet aklıma geldi. لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَلَى لَوْلَا يَنْهَاهُمُ الرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ عَنْ قَوْلِهِمُ الْإِثْمَ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Cenab-ı Hak dedi ki لَوْلَا يَنْهَاهُمُ, keşke sakındırsalardı ya. Yani niçin sakındırmadılar? Sakındırmayışlarını, nehyetme işlerini e, öne çıkaran bir levm, kınama. لَوْلَا يَنْهَاهُمُ الرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ, hahamlar, keşişler niçin sakındırmadılar onları? عَنْ قَوْلِهِمُ الْاِثْمَ وَاَكْلِهِمُ السُّحْتِ, Ya, yalanı konuşmaktan ve haramı yemekten. Ve sonra bunu tarif etti. Lebi'se, ne kötü. Lebi'se. Halbuki lebi'se mâ kânû yef'alûn. Ne kötü bir şey yapıyorlardı. Adamlar bir şey yapmadıkları için kınanıyorlar ama bu yapmayışları da kötü bir fiil olarak Allah Azze ve Celle tarafından tarif ediliyor. Çünkü sessiz kalmak kötülüğün toplumda sirayetine, çoğalmasına, ilerleyişine müdahale etmemek onu hüsnü kabul ile, çünkü takrir olarak anlaşılır. Biz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda birileri bir şey yapıp da Hazreti Peygamber bana hiçbir şey demedi dediği zaman nasıl anlıyoruz bunu? Diyoruz ki Resulullah'ın takriri var. Kötü olsaydı, hoş bulmasaydı müdahale ederdi, onaylamadığını e, izhar ederdi, belli ederdi. Ama sessiz kaldığına göre sakıncalı bir durum görmedi bunda diye. Aynı tablonun tersi bu sefer burada okunur. Toplumun gidişatı eğer e, veya toplum demeyelim de kişinin çevresi, çünkü kişi çevresiyle toplumla ilişki halindedir. Başta akrabaları ve komşuları ve öyle uzar. Oradaki gördüğü olumsuzlukları en azından dile bile getirme işi e, o olumsuzlukların bir parçası haline gelmiş demektir. Onların başına gelen sonra onun da başına gelir. Tıpkı Hazreti Lut'un karısı o fiili işleyecek bir cinsiyette bile değildi. Ama e, onların bu e, işledikleriyle problemi olmadığından innehu musibuha ma asabahum dedi Cenab-ı Hak. O kadına da isabet edecek, o çirkefliği işleyen erkeklere isabet edenin aynısı. Peki devam edelim.
Devam edelim. Kânû lâ yetenâvne an münker.
Kânû lâ yetenâhevne an munkerin fe'alû. O deminki ayetin devamında geliyor.
Başka bir E, İsa e, Aleyhisselam'ın ve Davud'un dilinde
Evet. Heh, لُعِنَ الَّذِينَ كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوهُ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ.
yani bir şey yapanlarda ne kötü şey yaptılar.
Ne kötü sakındırmayışlarını Cenab-ı Hak konu ediyor.
Fiilsizlikte fiil.
Kânû lâ yetenâhevnâ an munkerin. Münker sakındırılır demektir. Sakındırılmayan münker e, tamim olur. Yani genelleşir, çoğalır, e, seni de yutar. Hem cürüm açısından hem akıbeti açısından da aynı sonuca e, uğra, uğra, uğrarsın. Bu çok kötü bir şey. Yani bizim hafife aldığımız, önemsemediğimiz, ben işlemiyorum ki deyip belki kendimizi temize çıkardığımız ama Allah Azze ve Celle uyarmayanların uyaranları ya ne gerek var dediği diyaloğu önümüze koyarak sonra da sadece uyaranları kurtardığını bize açıklayarak uyarmayanların cürüm işleyenlerle aynı akıbete uğradığı e, en azından intibasını verdi. Ama büyük olasılıkla onlar da aynı sonuca uğradılar. Çünkü hüsnü kabul e, veya en azından sessizlik, eskiler şey derlerdi, sükût ikrardandır diye. Peki de
Allah'ın eliyle diliyle düzelten hadisi de benzeri.
tabi orada emir, yani men ra'a minkum munkaran, bir münker gören kimse felyughayyirhu biyedihi, eliyle değiştirsin. Fe in lem yastati' fe bilisanihi, buna güç yetiremezse o zaman lisanıyla, diliyle. Fe in lem yastati', e buna da güç yetiremezse o zaman fe bi kalbihi, yani kalbiyle buna karşı duracak. Bunu benimsemediğini kalbiyle efendim e, yaşayacak. Demek ki kalbin de dışa uzayan bir şey var. Hissediliyor. Yani bu, bu gidişattan memnun değil. Hoşnutsuzluğu biz yüzünden okunuyor diyoruz ama demek ki kalbinden de okunabiliyor. Yani böyle anlıyorsun o bir şey şu anki bu işimizden rahatsız çünkü bizim şeyimizi o paylaşmıyor, zevkimizi, kıvancımızı.